Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber doğada güzel bir piknik yapmayı arzuladım. Kara demlik çayımızı da yaptık. Arka tarafımda şurada görüyorsunuzdur belki. Biraz evvel güzelce kaynattık. Kara ateşte, odun ateşinde, ormanda ailemle birlikte güzel bir piknik yapmayı bugün sizlerle beraber arzuladım. İnşallah kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmazsınız. Bizleri takip etmeye devam edin. Çok ilginç videolarda sizlerle beraber olacağız arkadaşlar. Gel. Evet arkadaşlar, burası güzel, nezih bir orman arazisi. Doğanın içerisinde. Ateşimizi de yaktık. Kenarlarını taşlarla çevirdik. Ve sonrasında da hem konularımızı anlatacağız hem de pikniğimizi yapmış olacağız. Karademlik çayımızla birlikte. Arkadaşlar ben size Karadeniz'in zorluklarından bahsetmiştim. Daha önceki videolarımda da hatırlarsınız. Çileli Karadeniz kadını anlatmıştım. Dokuz Göz Yaylası'nı anlatmıştım. Başka bir videomda da. Bunda da Karadeniz'in, Doğu Karadeniz'in özellikle Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin gibi bölgelerin çocuklarını anlatacağım sizlere arkadaşlar. Çocukluğumuzu anlatacağım. Hepinizin doğum tarihleri farklı olmuş olsa da çocukluğunuz Karadeniz'de 3 aşağı 5 yukarı aynı geçmiştir. Çünkü Karadeniz yoksul bir bölgeydi, fakirdi. Yani Ordu, Giresun, Trabzon'un bir bölümü fındıkla, Rize ve Artvin'de çayla. Ve Rize, Artvin'in de ve Rize'nin de ayrıca tabii ki çok meşhur <clears throat> şifa kaynağı balı da mevcut. Ancak bizim çocukluğumuz, biz hiç çocuk olmadık aslında. Sizler inanıyorum ki çocuk olmadınız. Niye olmadınız biliyor musunuz? Karadeniz'in çocukları Giresun, Trabzon, Ordu, Samsun, aşağı yukarı Rize, Artvin bölgelerin çocukları erken büyüdüler. Çocukluğunu yaşamadan. Belki 3-5 tane misketi vardı. Belki birkaç tane kağıdı vardı. Oyun kağıtlarından. Yani o yazı tura gibi bir kağıtlar var ya, taso mu deniyordu o zamanlarda, neydi? O dönemlerden bahsediyorum. Ellerimde kömür oldu arkadaşlar. Simsiyah oldu. Ağzıma yüzüme sürersem de kusuruma bakmayın. Sabahın erken saatlerinde kalkılırdı Karadeniz'de.
Sonrasında annelerimiz kahvaltımızı hazırlamışlar. Ve kahvaltı yapıldıktan sonra hemen apar topar ineği otluğa, meraya çıkartırdık. 1 saat, 1,5 saat veya 2 saat kadar ineği otlattıktan sonra sabah 8'de 9, 9.30 arası, en geç 9 arası, efendime söyleyeyim, tekrar ineği getirdik eve. Yine annemiz sağardı veya ablamız neyse sağarlardı. Biz de o arada dinlenirdik veya karnımızı doyurduk. Eğer karnımız acıkmış ise veya kahvaltı yapmamış isek. Sonrasında tekrar kızlar annelerine yardım ederlerdi. Erkek çocuklar da hayvanlarını gütmeye giderlerdi. Bu hep böyle olmuştur Karadeniz'de. Biz çocukluğumuzu gurbette hayallerimizle yaşıyoruz. Biz Karadeniz'in hırçın çocuklarıyız. Biz Karadeniz'in vakur insanlarıyız. Dünün çocukları, bugünün gençleri, yarının da yaşlıları olarak tarihte yerimizi aldık. Karadeniz'in insanı olarak. Dedim ya, öyle koyulurduk ki 3-5 arkadaş bir araya geldiğimizde misket oynamaya veya mıras oynamaya, zaman geçirmek için. Zamanın nasıl aktığını bilmezdik. Hemen apar topar annem bağırdı veya annelerimiz çağırırdı oradan. Gel işte hayvanı meraya götür veya bahçeye götür. İnekleri otlatacaksın veya koyunların peşine git. Kızlar da gözü kör olmayasıca seni. Evi süpürmedin mi? Ben ne zaman tarlaya gireceğim? Yok bahçeye ne zaman yapacağım? Yok şurayı ne yapacağım? Tabii kız çocukları da yetişkin kızlar gibi. Daha 6-7 yaşlarında, 7-8 yaşlarında o zamanlarda annelerine evde yardım ederlerdi. İş, ev işinde. Ev süpürülecekse süpürülecek, başka iş yapılacaksa yapılacak. Gücün yetiyor mu? Senin de bir isteğin var mı? Veya sen de çocuklarla birlikte, kız çocuklarıyla birlikte seksek oynamak ister misin? Beştaş oynamak ister misin? Senin de bir arzun var mı? Öyle bir şey yoktu. Öyle bir şey yoktu. Zaten soran da yoktu. Öyle bir gelenek görenek de yoktu. Belki de imkansızlıklardan, belki de iş yoğunluğundan. Çünkü doğayla mücadele ediyorsun. Tarımla ve hayvancılıkla mücadele ediyorsun. Karadeniz'in en büyük özelliği sanayisi olmadığından dolayı tarım ve hayvancılık. Tarım ve hayvancılıkta çocuklar da her daim tarih boyunca yerlerini almıştır. Şimdiki çocuklar çok şanslı. O kadar çok oyuncaklar var ki artık internet dünyasında çocuklar geziyor. Tamam, bilgi teknolojisi çağındayız. Anlıyorum. Gaz lambasını görmedi bizim çocuklarımız. Bizim çocuklarımız inek otlatmaya gitmedi. Bizim çocuklarımız koyun otlatmadı. Bizim çocuklarımız doğadaki bitki çeşitlerini bilmezler.
Ama biz de neyi bilmedik? Yıllar sonra büyüdük, askerliğimizi yaptık, evlendik. Bir çocuğum oldu, bir oğlum oldu. Oğlum 5-6 yaşlarına geldi veya 7 yaşına geldi. Uçurtma yapmaya kalktım arkadaşlar. Uçurtmayı yaparken benim uçurtmam olmadı ki. Sanki çocukluğumda uçurtma yaptığımda, gençliğimde oğluma mı yapmadım? Becerebildiğim kadar bir uçurtma yaptım. Yamuk yumuk oldu tabii. O çok da hoşuma gitmedi. Ancak diyeceğim o ki bizim oyuncaklarımız tarım aletleriydi. Girebi, tırpan, orak, bıçak, bunun gibi şeylerdi. Tarlada çalışıyorduk. Çocuktuk. Annemler ot biçerdi, biz de peşinden taşırdık. Sererdik bir yerlere kurusun diye. Yaşımız 8, 9, 10. Ve tabii o arada bir fırsat bulanlarımız varsa dereye yüzmeye kaçarlardı. Karadeniz'de dereler meşhurdu. Tabii o fırsatı bulabilirse, sana o fırsatı verirse annen, aile, baban, neyse. Zehir gibiydi eskiler. Yani anlayışsız demiyorum. Belki iş yoğunluğunun getirmiş olduğu stresten dolayı aşırı stresleri vardı. Yorgundular. Bedenleri yorgundu. Onlar da tıpkı bizim gibi çocuklarını yaşayamamışlardı. Çocukluğunu yaşayamamışlar daha doğrusu. Şimdilerde gurbette yad ediyoruz biz o anılarımızı. Belki yarınlara torunlarımıza anlatacağız. Dünün çocuklarıydık daha. Daha dün gibi hatırlıyorum. Köyümde, köyümün o tozlu, çamurlu yollarında yürüdüğümü. 3-5 dakika zaman dilimi bulduğumuzda arkadaşlarımızla buluşurduk. Eğer havalar yağmurluysa belki 1-2 saat, 2 saat, bilemedim 3 saat en fazla haftada 2 gün kaçamak yapardık. Arkadaşlarımızla buluşurduk. Kapalı bir yerin altında mıras oynardık. Eğlencesine mıras. Ağaçtan yapılır. Misketin biraz büyüğü mıras. Ağaçtan yapılır. İşte ne bileyim bir şey kırardık oradan. Bir dal parçası dikerdik. Onu vurmaya çalışırdık. Birbirimizi vurmaya çalışırdık. Vesaire vesaire gibi şekiller olurdu. Misket bulabilirsek misket oynardık. Misketleri dizerdik. Renkli renkli atardık. Yuvarlardık. Vurduk. Veya kılıçlık otuyla bile oyuncak yapardık. Bizim oyuncaklarımız böyleydi. Bizde tablet yoktu. Yoktu ki o dönemlerde bir şey. 1984 yılında geldi benim köyüme elektrik. 1983 yılında, 85 yılında, 86 yıllarında, tabii 85-86 yıllarında köyüme araba yolu geldi.
Birçoğunuzun da öyledir. Çıkarız meraya, otluğa. Eğer yakınımızda başka hayvanları otlatan kendi akranlarımız, komşumuzun çocukları varsa o gün mutlu geçerdi. Geçerdi ama hem hayvanını otlatacaksın hem de o gün en az bir yük odun keseceksin. Meradan sırtında yükün olacak. Hayvanların önüne atmak için tekrar eve getirdiğinizde, ahıra koyduğunuzda hayvanların önüne atmak için ot biçeceksiniz. Bir yük de ot biçeceksiniz. Bununla birlikte bir yük de bizim güllük otu vardır. Güllük otu paldır deriz. Onlardan biçip getireceğiz, ineğin altına sereceğiz. Bu üçü her gün mütemadiyen yapılmazsa akşam işte o zaman cezalandırılır. Bir sürü fırça yersin. Bir sürü fırça yersin. Ben yemedim diyen yalan söyler. Ayağımızda kara lastikler. Belki birisi sağlamsa diğeri muhakkak yırtıktır. Çünkü artık doğada bir sene, 1,5 sene giymişsin o lastiği. Ayağın da büyüyor çocuk, sıkıştırıyor. Sıkıştırınca arka kısmından yırtılırdı. O yırtıkları da ya o şekilde giyerdik. Deri bulabilirsek deriyle, bulamazsak bir kumaş parçasıyla annemiz veya babamız arkadan dikerlerdi. Giy, doğru gene hayvan peşine. Ta ki yerlere kar düşünceye kadar. Okul zamanı geldiğinde okula giderdik. Okul dönüşünde de gene bahçede, tarlada, merada neredeyse hayvanlarımız onların yanına giderdik. Akşam da kara lambada derslerimizi yapardık. Kara lamba ışıkta. Bizimle birlikte o kara lamba ışığın dibinde ablalarımız da el işi yapardı işte. Dantel örerlerdi, oya yaparlardı, kaneviçe işlerlerdi. Babalarımız, babamla amcam mesela gelirlerdi, sohbet ederlerdi sabah, yani gece saat 12'ye 1'e kadar. Tabii kış sohbetleri bambaşkaydı. Komşuluk çok başkaydı. Şimdilerdeki gibi değil. Kesinlikle çıkar, menfaat gözetilmezdi. Hele komşulukta ben de yoksa Hatice kadında vardır. Ahmet Ağa'da vardır. Örnek veriyorum. Giderdik. Sanki kendi cebimizden almış gibi isterdik. Ödünç isterdik. Ölçülü alırdık. Yarın bir günde tedarik ettiğimizde yine aldığımız ürünü geri iade ederdik. Böyle komşuluklarımız vardı. Çocukluğumuz böyleydi.
Şimdilerde o çocukluğumuz bambaşka arkadaşlıklarımız vardı. Ebedi dostluklar. Hala benim çocukluğumdaki arkadaşlarım kadim dostlarımdır. Hala görüştüğüm, konuştuğum, her zaman da görüşmekten ve konuşmaktan, buluşmaktan büyük keyif aldığım kadim dostlarımdır onlar benim. Hala öyleyiz. Asla aramızda menfaat, çıkar ilişkisi söz konusu değildir. Karadeniz'in çocukları böyledir. Karadeniz'in çocukları hırçındır. Karadeniz'in çocukları yağızdır. Karadeniz'in çocukları çilelidir. Ama Karadeniz'in çocukları vefalıdır, cefalıdır, özverilidir, vatanseverdir. Karadeniz'in çocukları tarlada işçi, evde çocuk, dışarıya gittiğinde de misafire gittiğinde beyefendidir. Her zaman da böyle olmuştur. Şimdilerde kanayan yaramız bizim çocukluğumuz. Gurbette hırçın, karanlık, zifiri karanlık gurbet gecelerinde çocukluğumuz aklımıza düşer. Uzaklardan yıldız yıldız parlayan hayallerimiz, yağmura karışıp giden gözyaşlarımız, ayağımıza ters dönen lastik ayakkabımız aklımıza gelir. Kim bilir, belki yarınlar olmayacak. Dönüşü olmayan yola girdik. Köyden kente göçler hızlandıkça artık o eski dostluklar, kardeşlikler, arkadaşlıklar
Anne.
köylerde de bitti.
İnşallah ben arayayım.
Çünkü köyde de insan kalmadı.
Şuradan atacağım.
İnşallah ben arzu ediyorum ki emekli olanlar, benim yaşımda emekli olanlar, ben daha henüz olmadım emekli ama 1,5 sene sonra ben de emekli olacağım inşallah. Hayalim ve hedefim köyüme yerleşmek. Çocukluğumu yeni baştan yaşayacağım. Belki misket oynayamayacağım ama belki sığır güdemeyeceğim. Koyun peşine gidemeyeceğim. Belki o koştuğum yaylaları bir solukta çıkamayacağım ama hiç olmazsa amcamın, babamın yaptığı gibi kış sohbetlerini kadim dostlarımla, komşularımla, akrabalarımla gece yapmayı hedefliyorum. Arzuluyorum çünkü özledim. Ebediyete intikal edenleri rahmetle, şükranla, minnetle yad ediyorum. Allah mekanlarını cennet etsin. Adam gibi adam tanıdım. İnsanlar tanıdım. Benim köyümün insanları gerçekten adam gibi adamdı. Hepsi birbirinden kaliteli, hepsi birbirinden daha karakterliydi.
Çünkü onlar o köyün hamuruyla, çamuruyla yoğrulmuşlardı. Doğma büyüme o köyün öz evlatlarıydı. İşte bunlar aklıma düşer benim. Böyle ne zaman doğaya çıksam veya akşam koltuğuma oturduğumda, kahvemi yaptığımda, çayımı demlediğimde, ailemle birlikte sohbet ettiğimizde bambaşka düşer aklıma memleketim. Sizin de yolunuz Karadeniz'e düşerse, neresi olursa olsun, Karadeniz'in hangi ili ya da ilçesi olursa olsun, çalın bir tane kapıyı, bir tane misafir olarak bir gece konaklayın. Sonra bir günü nasıl geçiriyorlar? Bakın. Hala bizim o çocukluğumuzu yaşayanlar var. Şimdi tabii elektrikler falan filan var. Televizyonlar var. Benim bu dediğim dönemlerde birçok evlerde televizyon zaten yoktu. 1980'lerden sonra geldi. 85'lerden, 86'lardan sonra geldi televizyon tam anlamıyla. Siyah beyaz ekran vardı. TRT'nin yayın yaptığı. Böyle çok kanal yoktu. Günde 5-6 saat bir yayını vardı. Ama sohbetlerimiz başkaydı. Çayımız demlenirdi. Fındığımız gelirdi. Fındığımızı koyardık ortaya. Komşularımızla birlikte. Öyle güzel sohbetlerimiz olurdu ki. Ablamlar, kızlar bir tarafta sohbet ederlerdi. Kadınlar, erkekler bir taraftaydı. Biz de el pençe divan, sustalı maymun gibi bir kenara otururduk böyle hiç ses çıkarmadan büyüklerimizin ağzından çıkan lafları ezber edercesine dinlerdik. Çok hoştu. Bir hikayeyi birçok defa dinlememe rağmen büyüklerimizden, babamdan, amcamdan, diğer komşularımızdan, akrabalarımızdan gece bir araya geldiğimizde, kış akşamlarında özellikle her dinlediğimde başka bir feyiz, her dinlediğimde başka bir lezzet duyardım. Başkaydı. Karadeniz geceleri de başkaydı. Çocukluğumuzu yaşayamadık. Gün boyu iş güç peşinde koşturduk. Gençliğimizde de öyle. Ne kadar büyürsen sorumluluğun, iş yükün o kadar artıyor. Her sene üstüne koyarak yükseliyordu. Şimdilerde herkesin yerleri bölündü. Efendime söyleyeyim, o eski yoğun çalışma yok. Yani senede 15 gün fındık toplarsın.
15 günde bahçeni temizlersin. Senede bir ay çalışırsın. Şimdi. Ha öyle eskisi gibi 5-10 tane mısır tarlan yok. Veya 4-5 tane, 5-6 tane ahırda ineğin yok. İnanın bana neyi öğrendim biliyor musunuz? Ahırda ineğin varsa işin hiç bitmiyor. Ahırda ineğin yoksa iş diye bir şey kalmadı köyde. Niye kalmadı biliyor musunuz? İneğin varsa odunu fazlasıyla keseceksin. İneğin varsa ona göre yiyeceklerini tedarik edeceksin. İneğin varsa otlatmaya gideceksin. İneğin varsa gazel süpüreceksin. İneğin varsa ahır temizleyeceksin. İneğin varsa sağacaksın. İşte sütünü mayalayacaksın. Belki satacaksan satacaksın. Satmayacaksan yiyeceksin vesaire ama hiç işi bitmez ahırda hayvan olan. Ahırda hayvanın yoksa işin de yok. Yakabileceğin kadar odununu yapıyorsun. Bir traktör odun yetip de artıyor. Şimdi. Ama o zamanlarda öyle değil. O zamanlarda 5 traktör odun bile yetmiyordu. Çünkü bir taraftan yağ kaynatıyorsun, öbür taraftan yemek yapıyorsun. Zaten köyde tüp müp yoktu o zamanlarda. Şimdi herkes sosyete olmuş. Herkes daha şehirli olmuş. Artık köyde bir şey de kalmamış. Herkesin evinde. Bizim de evimizde olmak üzere. Dörtlü ocak, tüpü vesairesi var. Hemen altı tık açıyorlar. Böyle kara ateş yakmak yok. Çok nadirdi. Hemen orada işte yemeğini yapıyorlar, çayını çorbası. Nerede ya? Bizim tencerelerin dışındaki o siyah iz böyle parmak kadar kalın oluyordu. Kara ateşte pişiyordu. Ama lezzeti bambaşkaydı. O lezzeti aradım yıllarca gurbette. Hala arıyorum da o lezzet yok. Fasulye yemeği yapıyorlardı. Çok basit bir şey anlatayım size. Fasulye. Fasulye işte patates, fasulye, varsa biraz kıyma, soğan falan filan. Öyle bir yemek yaparlar. Çorba gibi. Çorba değil de sulu bir fasulye yemeği. Yahu kara ateşteki o lezzetle şimdiki aygazda yapılan, yani ocağın üzerinde yapılan lezzet vallahi bir değil ya. İnşallah ömrüm vefa ederse kara ateşte bundan sonraki ömrümde emekli olduktan sonra hem çocukluğumu yaşayacağım, hem köyümün gençlerine o çocukluğu yaşatacağım, hem de inşallah o lezzeti yeniden tadacağım. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.